Dünyanın en büyük arama motorlarından olan Google, Türkiye'de algoritma değişikliğine gitti. Peki bu ne anlama geliyor? Elbette ki manipülasyona açık mı değil mi? Akademisyen ve sosyal medya uzmanı çok değerli Profesör Doktor Ali Murat Kırık'la konuşacağız. Hocam hoş geldiniz yayınımıza ve hemen direkt soruyorum, vaktimiz de kısıtlı.
Hoş bulduk. Merhaba Mehmet Bey. Evet.
Nedir bu algoritma değişikliği? Neler oluyor?
Şimdi hemen kısaca özetlemeye çalışayım. Mart 2024'te Google aslında bir algoritma değişikliğine gitti ve Kasım 2024'te bu ciddi manada derinleşti. Bu durum sadece Türkiye'yi değil tüm dünyayı etkilemeye başladı. Amerika gibi, İngiltere gibi buradaki medya organlarındaki hitlerde, yani diğer bir ifadeyle tıklanma oranlarında ciddi düşüşler yaşanmaya başladı. Özellikle Amerika'daki büyük haber sitelerinin neredeyse tamamında trafik kayıpları meydana gelmeye başladı. Aslında Google ne amaç taşıyordu bunu gerçekleştirirken bu algoritma değişikliğiyle? Spam dediğimiz istenmeyen içerik sitelerinin filtrelenmesini sağlamak için bu işlemi gerçekleştiriyordu. Fakat bu ciddi manada haber siteleri ve diğer arama motorlarında yer alan web sitelerinde olumsuz bir şekilde etkiledi. Hatta Amerika'daki ilk 50 haber sitesi değerlendirdiğimizde, incelediğimizde burada tamamen okunma trafiğinin Eylül ayına oranla 2 kat 3 kat düşüş yaşadığını gösteriyor Mehmet Bey. Bu da çok önemli. Bu ciddi bir dalgalanma oluşturmuş durumda. Bu tabii ki okurların da haber alışkanlıklarının değişmeye başlaması, haberleri öğrenmesi noktasında ciddi sorunları beraberinde getiriyor. Neden? Şimdi yerel içeriklerin ortaya çıkmaması demek farklı mecralardan haber alması anlamına gelir. Bu da yanlış bilginin ortaya çıkmasına sebebiyet verebilir. Reklam ve ticari modeller açısından da değerlendirdiğimizde şöyle düşünün. Örnek vereyim. Mesela tgrthaber.com.tr. Şimdi TGRT Haber ne yapacak? Buradan bir gelir elde etmesi gerekiyor. Okur sayısı yüksek olacak ki, hit alacak ki buna göre reklamlar ortaya çıksın, reklamlar verilsin. Bu da tabii ki ister istemez ekonomik olarak, iktisadi olarak da Türkiye ekonomisini ve tabii ki Türkiye...
Algoritmaya manipüle ettiği zaman o site aşağılarda çıkacak. Dolayısıyla bir ticari kayba uğrayacak diyorsunuz.
Evet, kesinlikle. Çok güzel söylediniz. Bu durum ciddi bir olumsuzluğu da beraberinde getirecek. Yani evet, Türkiye'de sadece yaşanan bir sorun değil ama Türkiye'yi çok olumsuz bir şekilde etkilediğini söyleyebiliriz Mehmet Bey. Tam da bu dijital telif yasalarını konuştuğumuz bir dönemde bunun çıkması da akıllara yani bununla ilgili herhangi bir olay var mı diye getirmeye başladı. Çünkü biliyorsunuz Kanada'ya çok ciddi manada reklam geliri bedeli ve okunma trafiğine göre de aslında gelir sunuyordu. Bu da tabii ki medyanın aslında kalkınması, kuvvetlenmesi ve tabii ki buradaki içerik üreticilerinin, haber kuruluşlarının daha tarafsız, daha özgür ve tabii ki daha nitelikli haber yapmasını sağlayacaktı. Bu konunun da tekrardan gündeme gelmesi gerekli. Tamam, rekabet kurumu bu konuda devreye girecek. Google'ın algoritmadaki değişikliğini bu noktada açıklamak zorunda Google. Ve tabii ki Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Sayın Uraloğlu'nun da zaten bu konuda açıklamaları var. Burada biz şeffaflık istemek durumundayız. Çünkü siz de az önce söylediniz. Tamam, burada içerikler üretiliyor, haberler sunuluyor ama Mehmet Bey, hangi haber hangi sıraya göre neden üst sıraya çıkıyor?
Evet.
Bunu mutlaka açıklamak zorunda ki insanlar bunu bilsinler.
Ve buna göre içerikler üretilsin.
Ama şunu söylemek önemli.
Dolayısıyla bu
Yani sadece Türkiye'de olan bir durum değil. Amerika Birleşik Devletleri ve birçok noktada olan bir durum bu algoritma değişikliği.
evet, evet. Evet efendim, çünkü Türk medyasında sanki hani bu Türkiye'ye yönelik bir kampanya gibi geliştirildi.
Evet, böyle bir şey yok.
Siz çok güzel bir noktaya değindiniz. Yani bu tüm dünyada yaşanan bir sorun olduğu için bizi sadece ilgilendirmiyor. Ama tabii ki biz kendi ülkemizden sorumluyuz. Rekabet Kurumu bu noktada bu algoritma değişikliğinin gerekçesini sormak durumundadır. Bu algoritma değişikliğini yapıp da Mehmet Bey, Türk sitelerini aşağı taraflara çıkartıp farklı siteleri yukarı çıkartıp algı yönetimi, manipülasyon ve dezenformasyonu ortaya koyma noktasında da elbette ki bizlerin de gerekli yaptırımları uygulaması son derece önemli. Ama yeri gelmişken şunu söyleyelim, bu dijital telif yasası çok önemlidir. Türk medyası ve Türk haber siteleri açısından çok mühimdir. Yani çok güzel değişiklikler yaşandı ama Google gerçekten bunları indekslerken çok ciddi manada gelir elde ediyor. Kanada'ya veriyorsan, İngiltere'ye veriyorsan Türkiye'de vermek durumundasın. Dolayısıyla bunun üstüne de gitmek çok önemli. Bu medyaya can suyu olacaktır. Geri gelmişken bunu da sizlerin aracılığıyla yetkililere aktarmak istedim Mehmet Bey.
Peki. Daha geniş bir zamanda bol bol konuşuruz bu konuları. Hocam çok teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Çok sağ olun bu konuyla ilgili görüşleriniz.
Ben teşekkür ediyorum efendim. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum. Hoşça kalın.
Teşekkür ediyoruz.